İlaç değil, egzersiz değil, üç küçük nokta. Tek başlarına güçlü olsalar da, bu üç noktayı birlikte uyarmak, nefesi, kalbi ve zihni aynı anda hizalayarak bütüncül ve kalıcı bir sakinlik sağlar.
Stres altında mısın? Uykun mu kaçıyor? Sana sakinliğin kapısını açan bir nokta göstereyim. H T yedi Shenmen. Burası kalp meridyeninin en güçlü sakinleştirici noktasıdır. Stresi azaltır, çarpıntıyı yatıştırır ve zihni sakinleştirir. Her iki birer dakika masaj yap, nefesin bile değiştiğini hissedeceksin. Bilimsel ve pratik daha fazla nokta için takip et.
Sadece bu noktaya otuz saniye masaj, sakinleşme refleksini aktive eder. Vagus sinirini rahatlatır, nefesi düzenler. Mide bulantısı, anksiyete ve kalp çarpıntısı için hızlı destek. P C altı her zaman elinizin altında.
Burası akciğer meridyeninin güçlü sakinleştirici noktası. Stres, panik ve çarpıntıyı rahatlatır. L U dokuz noktasına hafif basınç. Derin nefes. Ve beden yeniden dengeye gelir.